Saygıdeğer arkadaşlar, değerli arkadaşlar, Kadıköy Belediye Meclisi'nin dokuzuncu seçim dönemi ikinci toplantı yılı Ekim, Ekim iki bin yirmi beş toplantılarının beşinci birleşiminin ikinci oturumunu tekraren açıyorum. on üçüncü maddede kalmıştık. on üçüncü maddeyi okuyorum. Buyurun Emir Bey.
Amme alacaklarının tahsil usulü kanunu çerçevesinde tahsili imkansızlaşan alacakların ter- terkini konusunda belediye başkanı yetkilidir.
Ad okunmak suretiyle maddeyi oylarınıza sunuyorum. Buyurun Vildan Hanım.
Mesut Kösedağ, Ürgül Coşar, Meryem Gülsen Atlıhan, Cem Bayram, Tolga Şahlıoğlu, İbrahim Başar Necipoğlu, Süleyman İşler, Sami Can Barış Antik, Batuhan Ersoy, İdris Zeyrek, Nesrin Kılıç, Ayhan Çakır, Emir Kaya, Canan Akçınar, Ali İhsan Doğan, Fatih Tekin, Hüdayi Demir, Ebru Hurcan Kumru, Sarıkan, Bilgili, Ahmet Kurtuluş,
Kabul.
Kabul.
Sinan Yenilmez, Rasim Emre Fırıncı, Süleyman Şahin, Başak Erpolat, Selma Kambak, Arif Kızılyalın, Eyüp Özbek, Şur, Demet Ungun, İlke Beltinge Sarıyer, Demirtaş, Nurhan Sevgili,
Evet. on üçüncü oylama sonucunu açıklıyorum. otuz dört kabul ile oy birliğiyle kabul edilmiştir. on dördüncü maddeyi okuyorum.
Kadrolarda yapılan ilgi ve ihdas kadro cedveli idaresindeki tasdik ve belediyeye tebliğ olunduğu tarihe tesadüf ettiği ay sonunda yürürlüğe girer. Bu tarihe kadar geçen yıl kadroları tasdik olunur. Bunların mütevelli ödemeleri maaş genel tasarrufundan karşılanır.
on dördüncü maddeyi ad okunmak suretiyle oylarınıza sunuyorum. Buyurun Vildan.
Coşar, Meryem Gülsen Atlıhan, Cem Bayram, İbrahim Başar Sami Can Akın, Barış Antik, Batuhan Ersoy, Ediz Zeyrek, Nesrin Kılıç, Günay Önalan, Emir Kaya,
Onlar ateş
Kabul.
Canan Akçınar, Ali İhsan Doğan, Fatih Tekin, Hüdayi Demir, Ebru Hurcan Kumru, Burak Arıkan, Elif Lale Bilgili, Ahmet Kurtuluş, Ümit Sinan Yeni, Fırıncı, Süleyman Şahin, Başak Erpolat, Selma Kambak, Arifan Mehmet Kızılyalın, Gebel, Nurhan Ezgi Deniz, Emir Şentürk.
Kabul. on dördüncü madde oylama sonucunu açıklıyorum. otuz dört kabul ile oy birliğiyle kabul edilmiştir. on beşinci maddeyi okuyorum. Emir Bey buyurun.
A bendi. Belediye meclisince uygun görülen taşınmazların alımı, satımı ve devri konularında belediye başkanı yetkilidir. B. Uygun görülen taşınmazların alım ve takası konusunda belediye başkanı yetkilidir.
Evet. Ad okunmak suretiyle maddeyi oylarınıza sunuyorum. Buyurun Vildan Hanım.
Mesut Kösedağ, Birgül Coşar, Meryem Gülsen Atlıhan, Cem Bayram, Tolga Şahlıoğlu, İbrahim Başar Necipoğlu, Süleyman İşler, Sami Can Okakın, Barış Antik, Batuhan Ersoy, Ediz Zeyrek,
Kabul.
Kabul.
Ali İhsan Doğan, Fahri Tekeşin, Hüdayi Demir, Elif Lale Bilgili, Ahmet Kurtuluş, Ümit Sinan Yenilmez, Vildan Balcı, Emre Fırıncı, Süleyman Şahin, Başak Erpolat, Selma Kambak, Arif Han Mehmet Kızılyalın, Eyüp Özbey, Ali Başyurt, Demet Ungun, İlke Beltinge Sarıyer, İpek Demirtaş, Nurhan Zapçı, Çisel Ezgi Deniz, Emir Şentürk.
Kabul. on beşinci madde oylama sonucunu açıklıyorum. otuz üç kabul, bir red oyuyla oy çokluğuyla kabul edilmiştir. on altıncı maddeyi okutuyorum. Buyurun Emir Bey.
beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on beşinci maddesinin son bendinde belediyenin proje karşılığı borçlanma yoluyla elde ettiği gelirleri şartlı bağışlar ve kamu hizmetlerinde fiilen uygulanan malları ile belediye tarafından tahsil edilen vergi, resim ve harç gibi gelirleri haczedilemez ilgili kanunlar çerçevesinde belediyemizin bankadaki mevcut cari hesaplarına esham tahvilatı bonoları ve belediyenin taşınır taşınmaz mallarına kamu hizmetlerine tahsis edilmiş olduğundan haciz işlemi uygulanamaz.
on altıncı madde ad okunmak suretiyle maddeyi oylarınıza sunuyorum. Buyurun Vildan Hanım.
Mesut Kösedağ, Birgül Coşar, Meryem Gülsen Atlıhan, Cem Bayram, Tolga Şahlıoğlu, İbrahim Başar Necipoğlu, Süleyman İşler, Sami Can Okakın, Barış Antik, Batuhan Ersoy, Ediz Zeyrek, Nesrin Kılıç, Ayhan Çakas, Günay Önalan, Emir Kaya,
Kabul. Kabul.
Kabul.
Cem, Canan Akçınar, Ali İhsan Doğan, Fahri Tekeşin, Hüdayi Demir, Ebru Hurcan Kumru, Burak Arıkan, Elif Lale Bilgili, Ahmet Kurtuluş, Ümit Sinan Yenilmez, Vildan Balcı Kabul, Rasim Emre Fırıncı, Süleyman Şahin, Başak Erpolat, Selma Kambak, Arifan Mehmet Kızılyılın, Eyüp Özbey, Ali Başyurt, Demet Ungun, İlke Beltinge Sarıyer, İpek Demirtaş, Nurhan Zapçı,
Kabul. on altıncı madde oylama otuz dört kabul oyuyla oy birliğiyle kabul edilmiştir. on yedinci maddeyi okutuyorum. Buyurun Emir Bey.
on altı.
Bu kararname hükümleri bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinde yürürlüğe girer.
Sen işaretliyorsun.
Tamam.
Ad okunmak suretiyle madde. Buyurun Vildan Hanım.
Mesut Kösedağ, Birgül Coşar, Meryem Gülsen Atlıhan, Cem Bayram, Tolga Şahlıoğlu, İbrahim Başar Necipoğlu, Süleyman İşler, Sami Can Okakın, Barış Antik, Batuhan Ersoy, Ediz Zeyrek, Nesrin Kılıç, Ayhan Çakas, Günay Ünalan, Emir Kaya, Canan Akçınar, Ali İhsan Doğan, Fahri Tekeşin,
Kabul. Kabul. Kabul.
Hızlı hızlı.
Hüdayi Demir, Ebru Hurcan Kumru, Burak Arıkan, Elif Lale Bilgili, Ahmet Kurtuluş, Ümit Sinan Yenilmez, Vildan Balcı Kabul, Rasim Emre Fırıncı, Süleyman Şahin, Başak Erpolat, Selma Kambak, Arifan Mehmet Kızılyılın, Eyüp Ezbey, Ali Başyurt, Demet Ungun, İlke Berfin Sarıyer, İpek Demirtaş, Nurhan Zapçı, Çisel Ezgi Deniz, Emir Şentürk.
Kabul.
otuz dört kabul.
on yedi on yedinci madde oylama sonucunu açıklıyorum. otuz dört kabul oyla oy birliğiyle kabul edilmiş. on sekizinci maddeye geçiyorum. Buyurun Emir Bey.
Bu kararname hükümlerini üç yönetici yürütür.
Evet, ad okunmak suretiyle oylarınıza, maddeyi oylarınıza sunuyorum. Buyurun Vildan Hanım.
Mesut Kösedağ, Birgül Coşar, Meryem Gülsen Atlıhan, Cem Bayram, Tolga Şahlıoğlu, İbrahim Başar Necipoğlu, Süleyman İşler, Sami Can Okakın, Barış Antik, Batuhan Ersoy, Ediz Zeyrek, Nesrin Kılıç, Ayhan Çakas, Güney Önalan, Emir Kaya,
Kabul. Kabul.
Kabul.
Canan Akçınar, Ali İhsan Doğan, Fahri Tekeşin, Hüdayi Demir, Ebru Hürcan Kumru, Burak Arıkan, Elif Lale Bilgili, Ahmet Kurtuluş, Ümit Sinan Yenilmez, Vildan Balcı Kabul, Rasim Emre
Kabul.
Evet.
Fırıncı, Süleyman Şahin, Başak Erpolat, Selma Kambak, Arifan Mehmet Kızılyılın, Eyüp Özbey, Ali Başyurt, Demet Ungun, İlke Berfin Sarıyer, İpek Demirtaş, Nurhan Zapçı, Çisel Ezgi Deniz, Ümit Şentürk.
otuz dört.
on sekizinci madde oylama sonucunu açıklıyorum. otuz dört kabul ile oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bütçe kararnamesinin oylaması sona ermiştir. Şimdi gelir bütçemizin, bütçemizin oylamasına geçiyoruz. Buyurun Vildan, siz mi okuyacaksınız?
Emir Okur.
Emir'cim şunu.
Bizden miydi?
Sen de mi?
Ben de.
Ben vereyim sana. Şunu okuyacağım. Sana vermiştim ben. Sen aldın ya benden.
Çok yıllı gelir bütçesi.
Tamam.
Bütçe gelirleri. bir. Vergi gelirleri altı milyon
Sen işaretle.
Tamam.
altı milyar on sekiz milyon T L.
Evet. Devam, devam.
Teşebbüs ve mülkiyet gelirleri altı yüz yirmi milyon yüz bin T L. Alınan bağış ve yardımlar ile özel gelirler bir milyon sekiz yüz bin T L. Diğer gelirler yedi milyar beş yüz otuz milyon T L. Sermaye gelirleri elli milyon T L. Bütçe gelirleri red ve iade. Vergi gelirleri eksi dokuz milyon seksen dokuz bin T L. Diğer gelirler eksi on milyon sekiz yüz on bir bin T L. Genel toplam on dört milyar iki yüz milyon T L.
Gelir bütçemizin ad okunmak suretiyle maddeyi oylarınıza sunuyorum. Buyurun Vildan Hanım.
Mesut Kösedağ, Birgül Coşar, Meryem Gülsen Atlıhan, Cem Bayram, Tolga Şahlıoğlu, İbrahim
Kabul.
Ya yok ki.
Başar Necipoğlu, Süleyman İşler, Sami Can Okakın, Barış Antik,
Kabul.
Kabul.
Ali İhsan Doğan, Fahri Tekeşin, Hüdayi Demir, Ebru Hurcan Kumru, Burak Arıkan, Elif Lale Bilgili, Ahmet Kurtuluş, Ümit Sinan Yenilmez, Vildan Balcı Kabul, Rasim Emre Fırıncı, Süleyman Şahin, Başak Erpolat, Selma Kambak, Arifan Mehmet Kızılyalın, Eyüp Özbey, Ali Başyurt, Mehmet Ungun, İlker Ertuğrul Kökten,
Kabul. Teşekkür.
Evet, değerli çalışma arkadaşlarım, sayın meclis üyeleri, değerli Kadıköylüler. iki bin yirmi altı bütçemiz tüm Kadıköy halkımıza hayırlı olsun. Bu bütçeyi Kadıköy halkının yaşam standartlarını ve yaşam kalitesini yükseltmek için harcayacağız, kullanacağız. Emeği geçen çalışma arkadaşlarıma, müdürlere, komisyonlara ve sizlere teşekkürler ediyorum. Söz almışken yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı da şimdiden kutlamak isterim. Gazi Mustafa Kemal ve Atatürk'ün, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının bize bıraktığı bu cennet vatanı her zaman sonuna kadar sahip çıkacağız ve Cumhuriyet'in ışığında, Atatürk'ün izinde Kadıköy'ümüze hizmet etmeye devam edeceğiz. Yine herkesi, bütün sesimizin işitildiği herkesi yirmi dokuz Ekim Çarşamba günü saat on dokuzda e, Bağdat Caddesi'ndeki Suadiye Işıklar'da büyük Cumhuriyet yürüyüşümüze bekliyorum. Tekrar herkese teşekkür ediyorum. Bütçemiz, iki bin yirmi altı bütçemiz hayırlı olsun. Sağ olun.
Değerli Başkan Mesut Kösedağı'na teşekkür ediyoruz. Ee, müsaade ederseniz birkaç cümle de ben arz etmek istiyorum. Değerli meclis üyeleri, saygıdeğer misafirler, çok değerli Kadıköylüler. Önceden yeterli değerlendirmeyi yapmak üzere belediye meclis üyelerine gönderilen iki bin yirmi altı yılı performans programı ve bu yılın bütçesini saygıdeğer Başkanımız Mesut Kösedağı değerli bir sunumla bizlere ifade ettiler. Bu açıklamalarından, özverili çalışmalarından dolayı değerli Başkan Mesut Kösedağı'na teşekkür ediyoruz. Başkanımızın bu açıklamasının en önemli hususu ilçemizin yaşam kalitesini ve kentimizin gelişmişlik seviyesine saygın bir vizyon eklemek doğrultusunda üstün bir çabayı öngördüğünü ifade etmek zorundayız. Bir önceki yılda ifade edilenler birçok maddi ve manevi olumsuz şartlara rağmen gerçekleşmiş olduğunu görmek, bu yıl ve sonraki yılların da aynı sorumluluk duygusuyla yapılacak çalışmalarla gerçekleşeceğine inancımız tamdır. Öncelikle belirtmeliyiz ki Sayın Başkan ve çok kıymetli mesai arkadaşları her türlü icraatlarında yasaların sorumlulara verdiği yetki çerçevesi içerisinde hukukun üstünlüğüne inanarak hareket ettiklerini kabul etmek durumundayız. Onun için bütçeye onay vererek memnuniyetini ifade eden siz Kadıköy Belediye Meclis üyelerine teşekkür ediyorum.
Bu nedenle başta halkın her daim içinde olan beş yüz bin nüfuslu Kadıköy sakinlerinin değer verdiği, komşu il ve ilçelerin gıpta ile baktığı kıymetli başkanımız Mesut Kösedağ'ına Meclis Divanı olarak teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer başkana destek vererek başarıyı birlikte elde eden belediye başkan yardımcılarımız Ediz Zeyrek, Başar Necipoğlu, Sevnur Yıldırım Doğan, Can Günan'a, Taylan Apaydın, Soydan Alkan ve Rasim Emre Fırıncı'ya, başkanlara da ayrıca teşekkür ediyoruz. Yine belediye başkanımız ve arkadaşlarına gerçekten canı gönülden emek veren ve alın terleriyle yapılan her işi yerine getiren kapıdaki görevliden en üst memur arkadaşlarımıza, işçi arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Söyleyeceklerim bunlardır. Ben hemen bütçe oylamamız bu sonuçla sona ermiş bulunmaktadır. Kasım ayı toplantımız üç Kasım iki bin yirmi beş Pazartesi günü saat on birde başlayacaktır. Toplantıyı kapatıyorum. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim.
Geçmiş olsun başkanım.
Evet.